Hazırlamış olduğumuz CSV dosyalarını Luca programına aktarmıştık ve şimdi tam olarak YM kayıtlarının oluşabilmesi için kural tanımlamaları yapacağız. Banka ekstreleri ekranındayken ekranın sağ üst köşesindeki kural tanımlamaları butonuna basıyorum. Sizin ihtiyacınızın olabileceğini düşündüğümüz bir takım değerleri biz varsayılan olarak buraya koyduk. Luca programı karşınıza bunları getirecektir ama tabii ki değer alanındaki bir takım verilerin sizin Luca programına aktarmış olduğunuz banka ekstrenizdeki değerlerle birebir aynı olması gerekiyor. Şimdi örnek uygulama yaparken daha da netleşecek bu uygulama. Birinci satıra bakalım. Sütun alanı. Örnek CSV dosyamızda hatırlayalım, tarih, açıklama, tutar gibi sütunlar vardı. Bu kuralımız hangi sütuna bakacak? Açıklama sütununa bakacak. Açıklamayı seçiyoruz. Açıklama sütunu içerisinde yazacağımız değere eşit mi olacak, küçük mü, büyük mü, arasında mı, başlayan mı? Biz içinde geçen diyoruz ve diğer alanda da EFT diyoruz. Yani açıklama sütunundaki veri içerisinde, cümle içerisinde EFT geçiyorsa anlamında. Tutar içinde program şu işlemi yapacak. Artı bakiyeleri borca, eksi bakiyeleri de alacağa aktaracak. Diğer özellikler de mevcut. Eksiler borca, artılar alacağı, tümü alacak, tümü borç gibi seçeneklerimiz de var ama şu anda bizi bu ilgilendiriyor. Yine bu banka için kullandığımız hesap kodumuzu tanımlıyoruz alt hesap olarak. Yine karşı hesap kodunu da belirtiyoruz. Şimdi değer alanında gördüğümüz gibi EFT, masraf, çek, kredi, faiz gibi bir takım seçenekler var. Bunları arttırabiliriz de. Bizim Luca programına aktarmış olduğumuz Excel dosyasındaki değerlerle buradaki değerler örtüşmeli ki aktarım işlemi gerçekleştirebilsin. Hemen Luca'ya aktarmış olduğumuz dosyaya bir göz atalım. Luca programına aktarmış olduğumuz ekstrede gördüğümüz gibi açıklama sütununda EFT geçen bir alan var. Kesinti ve ekleri gibi sağlık ödemesi, virman, bankalar arası virmanlar var. Kesinti ve ekleri var, maaş ödemesi var. ABC, DF Limited şirketine yatan paralar var. Yine cep telefonu ödemeleri var gibi gibi. Şimdi burada açıklama alanından belirli alanları yazmamız yeterli olacaktır. İçerisinde geçen mesela maaş ödemelerini belirli bir hesap koduna aktaracağız. İçerisinde maaş geçen dememiz yeterli olacak. Şimdi bu uygulamamızı yapalım. Banka ekstremizi indirelim aşağıya. Şimdi banka ekstremize bir bakalım. Banka ekstremizin açıklama alanı için bir kural tanımlıyorduk. İçerisinde EFT geçenler için artılar borç, eksiler alacak hangi hesap koduna aktarılsın?